Bor rezervlerinde dünyada birinci sıradayız.
21. yüzyılın yakıtı olarak adlandırılan bor, ülkemizde çok zengin yataklara sahip. Birçok alanda kullanılabilen bor,
Aynı zamanda motor yağı olarak da üretilmeye başlandı.
Şimdiye kadar yaptığımız işlemlerde aracımızın katkı yağı koymadan önceki ölçümlerini gerçekleştirdik. Ölçüm değerlerimiz 105 beygir civarında çıktı. Aracın motorunda ufak bir ses olduğunu duyuyorum ama çekiş olarak da çok kötü seviyelerde olmamasına rağmen çok çok iyi durumda da değil. Şimdi katkı yağımızı koyduktan sonraki durumu tekrar değerlendireceğiz.
Kristaller 4,5 nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektifiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta, %20 civarında yakıt tasarrufu yapmakta bu ürün. Yağ ömrünü artmakta 2 kat. Yani 10.000 kilometre giden bir yağ artık 20.000 kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte 8 tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman 10 dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. %100 milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz.
Testimizin ardından aracın motor sesinde ciddi bir düşüş olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda aracın çekişinde de gözle görülür bir fark vardı ki test sonuçlarımızda bize bunu ispatı olarak karşımıza çıkıyor. Testten önce 105 beygir olan araç beygiri katkı yağını koymamızın ardından 117 beygire çıktı. Yani 12 beygir civarında bir artış var. Bu artış da sadece bir katkı yağıyla çok çok iyi bir değer olarak nitelendirebiliriz.
Evet, hep birlikte biz bor madenlerinden elde ettiğimiz Bor Vigor markalı ürünümüzün test sonucunu gördük. 12 beygir araçta bir performans beygir gücü artışı meydana geldi. Bunu birlikte test ettik, sonuçlarını aldık. Aynı zamanda egzoz emisyonunun düştüğünü gördük. Torkun arttığını gördük burada. Aracın daha sessiz çalıştığını gördük. Şimdi 12 beygir artış demek aynı zamanda %15-17 civarında bir yakıt tasarrufu demektir. Bu bakımdan dünyada ilk sayılabilecek böyle bir sonucu kamuoyuyla elbette paylaşmak istiyoruz.
Sizin vermiş olacağınız feedback bizim için ayrıyeten önemlidir. Farkı fark ettiniz mi? Ne gördünüz?
Ya fark direkt fark ediliyor. Bu kadar çabuk olmasına da şaşırdım zaten. Bir kere yürürken motorun sesi azaldı. Ayrıca performans gayet başarılı, gayet bir anda artıyor. Bunu denemeleri lazım yani herkesin bir denemesi lazım. Yani sadece deneyin diyorum, anlayacaksınız.
Test sonuçlarında gördüğümüz gibi 12 beygir civarında bir artış elde ettik. Bazı araçlarda bu 10 beygir, bazı araçlarda 13 beygir civarında aracın yeni veya eski olmasına, aracın kayıp değerine göre bu değişir. Ama yakıt tasarrufu da %20 ile %35 arasında görülen bir sonuçtur. Aynı zamanda motorun rektifiye ömrünü uzatması, egzoz emisyonunu düşürmesi, artı yağ ömrünü 2 kat artırması da diğer faydalarından bir tanesidir. Herkese tavsiye ediyoruz, kullanılmasını öneriyoruz.